Hepinize merhaba arkadaşlar. SarıFırtına kanalına hoş geldiniz. Sizlerle arkadaşlar. Yine arkadaşlar Roblox'ta Piggy oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar evde ben bunu alamamıştım ya. Şimdi aldım. Hı, hadi devam edelim. Arkadaşlar lan ben yokken niye seçiyorsunuz bir yer? Bari bunu seçeceğim. Arkadaşlar videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Ben de o zaman burayı seçeceğim. Hayır hayır hayır, lütfen burayı, lütfen burayı, lütfen. Yes, burayı. Aa, kim şimdi? Oğlum beni yaparsa vallahi ölürüm. Ne diyor? Benim adım Bay P ve arkadaşımı okuldan kurtarmanı istiyorum. Bay P. Helal değil mi o patates lan? Tamam, görünüşe göre ben. Ben. Ne ben? Ben seçilmiş insanım değil mi? Oyun bunu evet bilmiyor ama ben seçilmiş insanım. Onu bulduğunda benimle kanalizasyonda buluş. Oğlum belki senin bana bir şey yapacağın nereden belli? Neyse arkadaşlar. Tabii biz kaçabilirsek ona vereceğiz. Açamadım. Aa, kitap istiyorum. Bulmacaya çıkıyorum. Ama kırmızı anahtar. Pekala. Ben mi seçildim gerçekten? Oğlum şakasın değil mi ya? Sen ne yapıyorsun kanka? İn aşağıya. Kim orada insan mı var? Ya of, o ne ya oğlum? Niye ben seçildim her hafta? Bay P, özür dilerim. Ne oluyor? İnsan, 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 neredesin insan? Kaçma lütfen. Lütfen kaçma, lütfen. Lütfen. Niye kaçıyorsun lan? Bak adam yedi seni. Geri zekalı, ben seni yemeyecektim. Oğlum yine aynı şey oldu ha. Oğlum ben şuna bir fake atayım. Nasıl? Sen onu orada görmedin. Lan! Kaçma! Oğlum bak. Kötüsün oyun. Hadi. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi hadi hopladım. Zıpladım. Lan. Ezan okunuyor arkadaşlar.
Bana bir şey olmuyor. Ne güzel. Demek ki ne sen? Arkadaşlar devam ediyoruz. Koş koş koş. Koş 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 koş. Sen ne yapıyorsun? Ben de yiyorum. Bunu nasıl yemedim ya? Ben ne yiyemiyorum lan ama. Oğlum herkes yiyor, ben mi yiyemedim ha? Gel kardeş biz gidelim, böyle işe tükürüm ben. Gel gel ya, böyle iş olmaz olur. Adam fake. Oğlum yine mi o yedi? Burada mı? Aileni kaçma. Aileni yiyeceğim, kaçma Aileni. Kaçma, yiyeceğim. Yiyeceğim arkadaşlar, koş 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 koş. Koş. Kaçma lan. Kaçma lan bir tane bari ben insan olayım lan, bir insanlığı çekeyim. Kaçma kaçma kaçma. Kim yedi lan? Oğlum yine bir yedi mi yedi ya? İnsanım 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 insanım. Oğlum adam zıplamaktan öldü arkadaşlar, ben basmıyorum. Ya ama ya kendi zorluyor, bana ne bana ne. Kaçma kaçma. Kaçma. Yukarıda mı aşağı inecek kesin. Ben çarpıldım ha. Kendimi resette. Tamam. Nerede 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 nerede? Nerede la bu? Arkadaşlar adam kaybolmuş. Burada yine kupalar var. Ben ne güzel insan olmuştum lan. Oğlum insanlığımı bozdular lan. Tövbe işe tüküreyim ben. Tövbe. Aşağı. Tamam. Yine lütfen aşağı. O adamımız nerede? Üç kişi toplantı yapalım gel. Oğlum nerede? Orada burada lan nerede? Ben burada bekliyorum. Oğlum.
Neredesin? Nereden kaçtın? O diğer merdivenden inecek ha. Koş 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 koş. Kim yedi lan? Ana öldü. Yazık oldu ya o adama. Nerede nerede? <gasps> Ben yedim. Ben yedim. Oğlum ben yedim ya. Boş yap ya. Oğlum boş yapma ya. Kanka sen niye beni kovalıyorsun? Ben miyim ayıp? Hmm, kaçma seni yiyeceğim. Ulan ben başka yere dalarken adam kaçmış yo. Küstüm ben. Gidiyorum ya. Böyle hayat olmaz olsun. Sen ne yapıyorsun kanka? Evet. Oğlum adam nerede ya? Adam neredesin? Adam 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 adam. Arıyorum, tarıyorum, asla bulamıyorum. Nerede lan o orada? Orada bir tane ben insan olayım. Sen benim yanımdan mı geçtin lan az önce? Lan ben niye görmüyorum lan adamları? Kör oldum. Evet. Boşaldın kanka onu. Ben nerede olduğunu söyleyebilirim. Gerçi ben lütfen. Yani hiç yeme. Ben hiç yiyecek birisine benzemiyorum lan seni. Ayıp ayıp. Sana öyle mi öğrettiler lan? Terbiyesiz. Tuh. Utanmaz rezil. Ben niye uğraşıyorum ki lan? Sen niye beni kovalıyorsun ya? Ulan beni bütün... Çık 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 çık. Baskına gidiyoruz. Adam yok. Adam, adam buradan çık. Oğlum iki dakika kaldı, ben hala buradayım ya. Oğlum hala bir kere de insan olsaydık lan. Oldu hemen. Öldürdünüz lan, bir salın da insanlığını yaşayın. Lütfen lütfen lütfen. Neredesin? Yedim. Oğlum ben bunu nasıl, nasıl yiyeceğim? Of ben bunu daha yiyemiyorum nasıl?
Of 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 of. Nerede lan o? Aa. Arkadaşlar bu yine bozuldu. Hadi. Nerede lan? Kanka boş uğraşma, oyun bitti. Oğlum hanginiz söyledi ki onu ya? Vallahi. Gel sana bari okul. Sana ders vereyim. Yarış mı yapıyoruz? Ben daha iyiyim senden. Görüşürüz. Buradan mı kaçılıyor arkadaşlar? Burada bir şey var da. Okul karışık ha. Lan diğer peki arkadaşım yarış yapmıştık lan sana seninle. Kanka ne yapıyorsun? Psikopat. Ne dalga geçiyorsun utanma. İyi gel. Arda. <laughs> He, ağla Arda ağla. Arda Arda ağla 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 ağla, ne oldu ne oldu? Anam bu ne ya, kimse kaçamamış. İtemslerden arkadaşlar bunları alabiliyor muyum? Tamam. Bunlar var bende de. Hı. Ben hala hiçbir şeyim yok. Neyse ben hayır clear oynayacağım. Luna Park oynayak oğlum, hastanesine ve hastanenize başlatmayın. Luna Park isterim. Luna Park isterim lütfen. Lütfen. Hayır. Kötü. Öf, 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 öf. Hain olsun bari. Hain isterim. Arkadaşlar hatırlarsanız diğer videoda hain olmuştuk ve üç kişinin hayattan bay bay demiştik. Ya kesin arkadaşlar ben olmayacağım çünkü üst üste beni yapmaz oyun. Yoksa yapar mı? Yapmadı. Mal mısın oyun? Sonunda uyandın. Dinle, burası güvenli değil artık değil. Güvenli değil artık değil. O nasıl cümle lan? Ne kadar zamandır dışarıdaydım? Vallahi ben ne... Aa, bize bir şey olmuş la. Bayılmışız.
O da bize demiş ki sonunda uyandın lan velet. Sana da... Arkadaşlar ben hızlı olarak şunu aldım. Ha, tamam bunu biliyorum ben ya. Ben de başka bir şey zannettim. Ben de şu çekici vereyim. Ben aldım. Al. Oğlum katil hanginiz lan? Ben hiçbirinizle beraber dolaşmayacağım oğlum. Ben tekim. Oğlum Piggy de var zaten. Oğlum o nasıl Piggy? Değil mi lan sensin? Git çık git. Adaşı böyle pik olmaz olsun. Kaç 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 kaç. Peki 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 neredesin peki? Ben hepinizle beraber <gasps> Ben hepinizle beraber durmayacağım. Kesin. Beni öldüreceksiniz hain olarak. Çünkü siz hainsiniz. Selamun aleyküm. Değil mi sen hainsin lan? İ, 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 adam geliyor. Oğlum hiçbir yer açılmamış ki. Hanginiz geberdi? Lan beni sattılar. Aç lan. Oğlum adamlara bak. Oğlum ödüm koptu la. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Boom.